Arkadaşlar merhabalar. U R S Danışmanlık YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Türkiye'deki üreticilerin aynı ürünlerini Amazon'da private label yaparak hangi seviyelere gelebileceğini anlatıyor olacağız. Bunu YouTube üzerinde bir video serisi haline de getiriyor olacağız arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bakın Türkiye'deki birçok üretici Amazon'da olsaydı eğer neler başarabilirdi ya da hangi seviyelere gelebilirdi birlikte görüyor olacağız. Hadi gelin videoya geçiş yapalım. Tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda gerçekten bal üreticilerini ilgilendiren ve şaşkınlık yaratan sonuçları birlikte görüyor olacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Burada Amazon'a honey yazdım, bal manasına gelen. Burada beş, altı, yedi tane örnek oluşturdum sizler için. Aynı zamanda bu videomuzda Türkiye'den çok çok ünlü bir mal bal markasının da sizlere arkadaşlar örneklerini gösteriyor olacağım. İlk örneğimize geçiş sağlayayım. Tupelo Honey otuz iki oz, yani yüksek bir ambalaj yapısında bir burada ürün görüyorsunuz. Bir bal görüyorsunuz arkadaşlar. Helium ten'de genel detaylandırma yapmayacağım sebebi çünkü zaten Amazon bakın artık uzun süredir daha doğrusu yüz artı, yani ayda yüzün üzerinde sattığını gösteren net rakam görmek isterseniz sizler Helium ten'e bakabilirsiniz. Ancak bu videomuzun konusu değil. Genel itibariyle listesini incelediğimiz zaman arkadaşlar buradaki ürünümüzün fotoğrafları, bakıyorsunuz kendi markasını oluşturmuş. Çok da net ve hani böyle güzel fotoğrafları var diyemem arkadaşlar. Ancak böyle bir ürün bile kırk üç dolardan, bakın Türk lirası olarak bunun karşılığına baktığımız zaman bin yedi yüz elli Türk lirasından gerçekten ayda yüzün üzerinde satış yapıyor. Bence iki yüz falan satış yapıyordur. Firmaya baktığım zaman Sleeping Bears Farms yazıyor arkadaşlar. Bakın şurada sağ tarafta sizler için işaretledim. Şimdi aşağı iniyorum. Bizim için önemli olan metriklerden birisi Keepa'dan yararlanmak istiyorum burada. Rating kısmı değil. All kısmına bastığımız zaman arkadaşlar üç bin yüz doksan dokuz gündür listede bakın otuz dört dolarlardan satmış. Yukarıda gösteriyorum. Pembe tarafa dikkat ederseniz göreceksiniz. Sonradan arttırmış, son zamanlarda kırk üç dolar civarı satıyormuş. Türkiye'deki bal üreticileri arkadaşlar kesinlikle bundan daha iyi bal yaptığından ben eminim arkadaşlar. Hatta çok daha güzel ambalajlar, çok daha iyi işler yapabiliriz arkadaşlar. Ancak böyle bir liste bile bunun çok daha güzelleri var. Türkiye'den bir üreticiyi daha göstereceğim. Gerçekten şaşkınlık içerisinde bazı verilere ya da bazı listelere ulaştım. Yani baktığınızda arkadaşlar gerçekten çok standart bir liste. Şimdi ikinci ürünümüze geçiyorum. Bu ürünümüz de arkadaşlar yüzün üzerinde satış gerçekleştiriyor. Bakın bunu bilerek seçtim sizler için. Fotoğraflara bakar mısınız? Arka taraf Amazon'un istediği gibi main page dediğimiz ana sayfada ne yapıyor? Beyaz bir görsel oluşturmuş. Çok kötü bir fotoğraf. Bununla beraber arkada özelliklerini göstermiş. Ya kesinlikle Türkiye'de biz bunlardan çok daha iyilerini yapıyoruz. Bundan eminim.
Şimdi arkadaşlar son görsel ise facia. Yani baktığınız zaman anlamsız böyle hani güzel bir şeyler açıklamaya çalışmış. İşte Wild Beast demiş vesaire. Hani bunların Türkçesine bakabilirsiniz. Videoda sizleri de sıkmak istemiyorum. Ancak hani arkadaşlar facia yani bakın üç tane görsel var, video yok, hiçbir şey yok. Bu da yüzün üzerinde satış yapıyor. Yani buraya baktığınız zaman hani bu arkadaşı da kutluyorum. Neden kutluyorum? Yani bu görsellerle böyle facia açıklaması olan bir yani tasarımla ya sen yüzün üzerinde nasıl satıyorsun? Yani piyasada tabii ki bu kadar inanılmaz boşluklar var manasında söylemiyorum arkadaşlar. Bakın işte burada da bilmem ne organics'miş. Bakıyorsunuz arkadaşlar ayda yüz sarı çizgiye dikkat ederseniz ortadaki kıymetli dostlar ayda yüz ve üstü sattığını görüyorsunuz. beş yüz doksan üç gündür listedeymiş. Değerli bal üreticileri, Türkiye'deki bal üreticilerine sesleniyorum. Bakın lütfen bu videoyu izleyin ya da tanıdığınız varsa gönderin. Markanıza Türkiye'de yatırım yaptınız, okey, süper bir şey yaptınız. Ancak yurt dışında yatırım yaparsanız nerelere gelebileceğinizi diğer listeleri gösterirken anlıyor olacaksınız. Yani arkadaşlar baktığınız zaman biz hani Amazon camiasındaki eğitimci arkadaşlar zaten private label'ı bilen çok fazla kişi yok. Bir de şöyle bir şey çıktı piyasada. Videonun ilerleyen zamanlarında onu da söylüyor olacağım. Yani bildiğiniz private label'ı sanki atomu parçalıyormuş gibi anlatıyorlar. Arkadaşlar yani çok saçma şeyler de görüyoruz. Çok önemli değil. Şimdi buraya baktığımız zaman bu listede yüzün üzerinde satıyor arkadaşlar. Gerçekten facia. Hadi gelin daha iyi, bakın olması gereken bir listingin, listenin arkadaşlar nasıl gözüktüğünü ve nasıl satış yaptığını sizlere göstermek istiyorum. Yani bizler Türkiye'deki üreticiler olarak kesinlikle burada bulunmalıyız. U R S danışmanlık olarak bu konuyla alakalı sizlere harika bir danışmanlık programımız olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, isterseniz Türkçeleştirelim. Birazcık işi süslemiş arkadaş. Yeni Zelanda balı G D O'suz kovandan ele kadar izlenebilir. Türkçe'yi çok güzel çevirmemiş olabilir. Çok problem değil. Evet arkadaşlar, baktığınız zaman bu listeyi tekrar İngilizceye alıyorum. Bakıyoruz, güzel bir fotoğraf. Bakın olması gereken fotoğraf bu şekilde arkadaşlar. Harika. Bakın bazı şeyleri anlatmış. Yeni Zelanda'dan gelen bir bal olduğunu söylüyor. Zaten Avustralya'nın sonu arkadaşlar. Avustralya'dan sonra Yeni Zelanda var. Yeni Zelanda'dan sonra ülke yok arkadaşlar. Adam Yeni Zelanda balını Amerika'da pazarlıyor. Biz Türkler olarak gerçekten bazı şeylerde bazı yatırımları gerçekten yapmamız gerekiyor. Bizler bunu ısrarla anlatıyoruz. Bakın ikinci görselde de güzel bir şekilde aldığı sertifikate'leri, yani sertifikasyonları bunları gösteriyor arkadaşlar. Her şey harika. Güzel yapmış, antibiyotik etkisi vesaire.
The best honey on the planet. Bakın arkadaşlar burada da genel açıklamaları yapmış. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Bakın bu liste ayda on bin adetin üzerinde satış gerçekleştiriyor. Bunlar Amazon tarafında harika rakamlar. Bir bal üreticisi bunlara gerçekten ulaşması gerekiyor. Bu arada Private Label ile ilgili, balla ilgili bir F D A kaydı olmanız gerek, olması gerektiğini bizler de biliyoruz. Sizlere bunların tavsiyelerinde bulunacağız. Onlar hiç problem değil. Tabii ki liste aşamasında bazı şeyler isteyebiliyor. Bakın görsel çok güzel. Burada lifetime dediğimiz, yani hayatın içerisinden bir görsel. İşte bak ben böyle topluyorum bu balları, ellerimde petekler vesaire gibi. Çok güzel bir çalışma yapmış. Zaten çok güzel çalışma yaptı. Bakın tekrar tekrar sizlere söylüyorum dostlar. Ne yapmış burada? on bin adedin üzerinde de sattığını görüyorsunuz. Bakın bir video oluşturmuş.
This video is only for health conscious people, so if you don't care about your health, then keep scrolling.
Videoyu izleyelim beraber. İşte dağlarda vesaire bunu işte oluşturuyoruz.
So you've heard about Manuka honey and its incredible wellness benefits.
Bakın balımız gel geliyor.
So here's how to select the M G O one thousand.
İşte hiçbir işlem görmeden vesaire size geliyormuş gibi manasında farklı videolarında sağ tarafta olduğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar bir yatırım yapmış. Bakın iki bin üç yüz doksan sekiz gündür listede ve bir satış yapıyor arkadaşlar. Son aylık satışlara baktığımız zaman da hep on binin üzerinde. Harika değil mi? Yani bir listeye, bir yatırımı, Amerika'ya arkadaşlar bir bal üreticisiniz. Hemen kazanmayı beklemek zaten hayal. Ancak bir yatırım yapacaksınız, markanızı Amerika'ya taşıyacaksınız, orada tanıtacaksınız ve ürününüze güveniyorsanız gerçekten başarılı olacaksınız. Bir anda hop ben Amerika'ya balımı gönderdim, hadi gelin benim balımı yiyin diyemezsiniz arkadaşlar. Ancak bu işin yapılmasının şekilleri var. Gerekli ve doğru stratejik hamlelerle başarılı olmamanız mümkün değil. Bakın ben size burada örneklerini gerçek bir şekilde gösteriyorum. Bu videoda önceden ben bu listeleri oluşturmadım. Amazon'a girip sizler de bakabilirsiniz. Bakın arkadaşlar şimdi videonun heyecanlı kısmına geliyoruz. Gerçekten buralar facia. Bakın bal parmak, yani markayla alakalı hiçbir ilgim yok arkadaşlar ama bakın bir tane liste açılmış. Arkadaşın teki bir tane liste açmış arkadaşlar. Gelmiş bal parmağı satıyor. İşte ikinci fotoğraf, üçüncü fotoğraf. Hadi bir ikinci ve üçüncü, hadi üçüncü fotoğrafı okey dedim. Ya birinci ve ikinci fotoğraf nedir? Ya zaten arbitrajların eline düşmüş bu liste. Yani bakıyorsunuz liste üç yüz doksan altı gündür burada. Bal parmak gibi bir markanın ürünlerini, Türkiye'de hepinizin bildiği bir markanın ürünlerini arkadaşlar gelmiş burada Ahmet Mehmet satıyor. Bakalım kim satıyor? Bu konuyla alakalı da işte buradaki arkadaşın storefront'una girince zaten salça, İşte bakıyorsunuz ağızlık vesaire. Herkes sonuçta günün sonunda para kazanmak istiyor. Bunları kendi markasıymış gibi satıyor. Amazon'da güzel bir teknik uygulamış. Bununla alakalı defalarca yorum yapabilirim. Çok farklı teknik açıklamalar sizler için gerçekleştirebilirim. Ancak herkes para kazanıyor. Saygı duyuyoruz. Bakın arkadaşlar, arkadaş bal parmağı satıyor. Belki Amerika'daki brandini bile almıştır, bilmiyorum. Amerika'da bal parmağın brand kaydı, yani marka kaydı bal parmak adına mı bilmiyorum.
Bu arada firmayla Balparmak firmasıyla hiçbir alakam yok. Yani bugün kendilerine gitsek, sizi Amerika'ya taşıyacağız desek bize mu- muhtemelen şöyle cevap verirler. Bilmiyorum. Bu videoyu da izliyorlarsa lütfen bizlere ulaşsınlar. Gerçekten ücretsiz teknik analiz gerçekleştireceğim onlar için. Bu ve bunun gibi birçok markayı ben Türk markalarını Amazon'da gördüğüm zaman facia yaşıyoruz. Yani ortalık kaos görüyorsunuz arkadaşlar. Canlı canlı gösteriyorum. Ücretsiz teknik analiz sağlayacağım. Bir hafta boyunca ben bilgisayarın başına oturacağım ve bununla ilgili raporlamayı onlara sunacağım arkadaşlar. Tanıdığınız varsa bu videoyu onlara gönderin ve yardımcı olalım. Böyle bir şey olamaz. Her neyse bu ürünün kaç tane sattığı belli değil. Neden? Çünkü Helium on çalıştırmam lazım. Videoyu uzatmak istemiyorum dostlar. Neden? Çünkü burada ellinin altında sattığı için Amazon bir veri bizlerle paylaşmıyor. Arkadaşlar ikinci listeye girdiğimiz zaman bakın burada da bal parmağın böyle bir ürünü var. Bakın bal parmak diye geçiyor brand'i. Böyle bir liste açılmış. Liste yine facia arkadaşlar. Marka ne kadar büyük sizler de biliyorsunuz. Belki sizin çocuğunuz, belki sizin sofranız, belki kahvaltıya gittiğiniz kafede bu balı tüketiyorsunuz ve çoğunuz memnunsunuzdur. Hatta bal parmağın şöyle bir şey vardı. Hatırlıyorum, kare koddan bu balın nereden toplandığı ya da hangi çiçeklerden, hangi polenler kullanıldığını bizlere gösteriyordu. Harika bir fikir. Dünyada çok azına rastlanan bir fikirdir aslında. Her neyse arkadaşlar, bakın kim satıyor? Arbitrajcı listesi olmuş burası. Bakın Bakkal International Foods. Şimdi arkadaşlar da sonuçta burada para kazanıyorlar. Bunların list, yani storefrontlarına girip göstermek istemiyorum. Harika bir şey yapmış. Sonuçta marka boşta almış, gö- gönderiyor. Yani burada suç aslında bal parmağı. Arkadaşlar iki bin kırk altı, iki bin dört yüz yirmi altı günlük liste. Bakın Amazon yine bir veri paylaşmamış. Neden? ellinin altında satıyor. Neyse arkadaşlar ilerleyelim. Bakın burada da ayrı bir kaos var arkadaşlar. İşte pack of two demiş. Yani iki tane gönderiyorum ya da ikili paket vesaire manasına gelen bir şey söylemiş. Geldiğiniz zaman arkadaşlar burada da aynı arkadaşımız bu ürünü satıyor. Ürünün listesi de iki bin kırk altı günlük ellinin altında sattığı için de ortada hiçbir şey yok. Yani bakın üzerinde az önce söylediğim güzel de bir örnek oldu. Videoları da spontane ve doğaçlama çektiğim için bakın şurada gördüğünüz kare kod üzerinden de bu harika balın detaylarını öğrenebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar Türkiye'deki bal üreticilerine sesleniyorum. Gerçekten çok komik bir durum. Yani markanızı taşıyın arkadaşlar. Türkiye'de ne kadar yatırım yaptıysanız yüzde otuzunu inanın bana uluslararası global pazarda yatırımını yapsanız nereye geleceğinizi gerçekten tahmin edemezsiniz. Siyahla beyaz kadar değişecektir. Gelin işin ilerlediği boyutta neler oluyor, nelerle karşılaşıyoruz, hangi seviyelere gelebiliyoruz onlara bakalım. Ha, bir tane daha böyle gerçekten facia olan bir bal parmak listesini de sizlere göstermek istiyorum. Bu arada dediğim gibi markayla hiçbir ilgim yok.
Ancak buradan sesimi duysunlar. Bakın bu listeyi açan arkadaşımız da gelmiş evde fotoğraflar çekmiş. Almış duvarın karşısına koymuş. Belki de arka plan kaldırma kullanmış Canva'da. Yok, kullanamamış, onu da becerememiş. Bakın gördüğünüz gibi burada markanın aslında suç arkadaşlar. Yani bu listeyi yapan ya da bu fotoğrafları yükleyen değil. Marka burada kendisi konuyu aslında ele alması gerekiyor. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka plan kaldırmayı da becerememiş. Gerçekten çok saçma bir liste olmuş. Bakın fotoğraflara bakar mısınız arkadaşlar? Hatta etiketi biraz eskimiş bir ürün herhalde bu. Şurada dikkat ettiğiniz zaman nokta nokta şeyler var. Birazcık etiketi yeni olanın fotoğrafını çekseydim be diye söylemek istiyorum. Gerçekten bunlar çok komik şeyler arkadaşlar. Belki de tasarım böyledir, bilmiyorum. En azından burada İngilizce, Türkçe karakterler olan bir ürün seçilmiş. Neyse arkadaşlar, bakın işte burası zaten artık facianın geldiği son nokta. Gördüğünüz gibi bu liste bin iki yüz yirmi altı gündür var. Hala bakın ellinin üzerinde satamadığı için bazı metriklere diğer videolarda değiniriz. Amazon veri çekememiş. Gördüğünüz gibi arbitrajcı listesi olmuş. Adamlar almışlar bal parmağı. Hop buraya koymuşlar. Buradaki arkadaşlar da satıyor. Bakın Bakkal International, Onur Food, L L C vesaire vesaire arbitrajcı listesi olmuş. Aslında bunlar çok çok arkadaşlar üzücü durumlar. Bu markalar Avrupa'da, Amerika'da ya da farklı global marketplace'lerde, Walmart'ta, Amazon'da kendi markalarını oluşturma. Konumuz bu marka değil tabii ki arkadaşlar. Ben sadece örnek olsun diye gösteriyorum. Umarım kendileri de bununla alakalı bir yatırım planlaması yaparlar. Dostlar, önemli olan bakın diğer örneklerde de ne kadar inanılmaz yerlere geldiğimizi de görüyor olacaksınız. Önemli olan kendiniz bir bal üreticisi olabilirsiniz. Çok zor değil arkadaşlar. Bir F D A kaydı almak problem değil. Amerika'da şirket açmak çok kolay. Türkiye'den daha kolay. Markanızın kaydını oluşturmak çok zor değil arkadaşlar. Lansman, giveaway çalışmaları çok zor değil. Az önce de söylediğim gibi piyasada çok enteresan arkadaşlar türemeye başladı. Sanki atomu parçalıyormuş gibi Amazon'da private label anlatıyorlar. Arkadaşlar konu şu, ürününüzü listeliyorsunuz, şirketinizi kuruyorsunuz önce. Marka kaydınızı alıyorsunuz, ürününüzü listeliyorsunuz, lansman yapıyorsunuz ve reklam çıkıyorsunuz. Sonra da yatırım yapıyorsunuz. Kendi markanız için yatırım yapıyorsunuz. Yani uzay mühendisliği yapmıyoruz arkadaşlar. Konuyu bu kadar abartan kişileri ciddiye almayın. Biz o yollardan geçeli çok uzun yıllar oldu dostlar. Şimdi devam ediyorum. Bakın harika örnekler. üç yüz artı satan bir bal markası C O B demiş kendisine. Harika, güzel, kendisi bir private label ürünü olduğu da belli oluyor. Ne kadardır listedeymiş? Bakın altı yüz altmış dokuz gündür. iki sene içerisinde bakın gelmiş. Arkadaşlar bunlar kısa vadeli yatırımlar değil. İlk bir yıl içerisinde belli bir seviyeye gelmeyi düşünün. Hiç para kazanmayacaksınız demiyorum size. Bakın bundan sonraki iki örnekte de olay ne kadar bambaşka yerlere geliyor. Sizler de görüyor olacaksınız. Bakın listesi çok güzel. İşte U S Farmed Certificate, Certificate demiş. Yani işte Amerika'daki çiftçiler tarafından vesaire. Bakın lifetime dediğimiz hayatın içerisinden görsellerle işte bakın bir şeyin üzerine krep tarzı bir şeyin üstüne tahin gibi bir şey işte balını döküyor, harika, lezzetli, çok güzel manasına geliyor. İşte her neyse arkadaşlar, burada bakıyorsunuz işte e, hepimizin içtiği frozen tarzı şeylerin içerisinde de bakın e, gördüğünüz gibi bu balı kullanabilirsiniz diyor. Burada da güzel bir şey söylemiş. Bakın videosu görüyor musunuz? Çeşitleri, litrelik, kiloluk vesaire, gramajı düşük olan, çocuklar için olan, paketli olan, bende her şey var manasında. üç yüzün üzerinde satıyor bu tek bir varyasyonu ya da genel varyasyonları üç yüzün üzerinde satıyor diyebiliriz. Arkadaşlar bakın güzel örneklerle güzel şeyler yapılabiliyor. Bakın olay çok çok başka yerlere nasıl gidiyor onu da sizlere anlatayım. Burada da bunu anlamamız gerekiyor. Arkadaşlar markanıza yatırım yapın diyorum ya. Bakın burada kendi ürününüze güveniyorsanız, bir bal üreticisiyseniz, benim balım çok güzel, çok lezzetli. Kişi yediği zaman inanılmaz. Yani zaten bizde arkadaşlar Rize'deki balların isimleri şimdi Anzel balıydı galiba. Yanlışsam düzeltirsiniz yorumlarda. Birçok bal var dostlar. Biz geliyoruz Amazon'da kendi markamızı oluşturamamışız hala. Bu ve bunun gibi birçok markayı. Şimdi arkadaşlar baktığın zaman burada bu örnekte gerçekten konunun nerelere gelebileceğini sizlere gösteriyor olacağım. Bakın Türkiye'de yanlışsam düzeltin, Rize tarafında Anzel balı var. Yani inanılmaz ballar var. Çok Kars'ın balı meşhur benim bildiğim kadarıyla. Ya birçok yörenin balı meşhur. Kendi ürünüze güveniyorsanız ve lezzetli olduğunu düşünüyorsanız, gerçekten güzel bir bal üreticisiniz, yatırım yapın arkadaşlar. Gelsin kişi yesin. Zaten en iyi reklamı tüketici yapar. Siz istediğiniz kadar yapın. Sonrasında konu, bakın üretici arkadaşlara sesleniyorum. Nereye geliyor bakın. Nates diye bir marka store. Bakın yüzde yüz işte şöyle bal böyle bal. Bakın ships from Amazon, sold by Amazon. İşte bunun adı Amazon Vendor System. Yani arkadaşlar Amazon'a tedarikçi oluyor. Amazon geliyor diyor ki kardeşim senin ürünün beğenildi. Güzel yorumlar aldı. İyi de satıyor. İnsanlar memnun. Sen artık uğraşma. Ben senden tedarik edeyim. Ben senin ürününü satayım. Sonrasında ayda otuz bin tane de ürününü satarım diyor. Bakın otuz bin adet satış olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. otuz bin üstü bal satılıyor. Amazon kendi sattığı ürünleri daha çok ön plana çıkartır arkadaşlar. Unutmayınız lütfen. Evet, baktığın zaman listeler zaten harika, kusursuz ve bunlarla alakalı herhangi bir yorum yapmayacağım. Ancak bakın bu konu üç bin yüz kırk beş gündür de satışta olan bir baldan bahsediyoruz. Yani arkadaşlar bu olmaz diye bir şey yok. Buna başvururuz, zor değil. Ya da bize bununla alakalı e, teklif gelebilir. Bunu yaşayan birçok üretici gördüm ben. Konunun ciddiyetini anlayın. Arkadaşlar Trendyol'da hepsi burada da orada burada satmayın demiyorum. Gidin bakkala satın, BİM'e satın, Migros'a satın. Mesela Balparmak Migros'ta var bildiğim kadarıyla. İşte BİM'de var, başka başka yerlerde var. Ancak baktığınız zaman konuyla alakalı birçok bununla ilgili e, örnek verebilirim sizlere. Şimdi hadi gelin diğer tarafa geçiş sağlayayım. Bakın arkadaşlar bu da aynı şekilde.
Bakın since bin dokuz yüz otuz beşten beri üretiliyor vesaire. Bunu da göstermek istedim. Bakın Amazon nokta com, Amazon nokta com. Az önce konuyu uzatmıyorum. Az önceki gibi ne yapmışlar? Vendor olmuşlar. Amazon ürün tedarik ediyorlar ve Amazon ürünlerini satıyor. Böyle olunca da ne oluyor? Bakın bu da üç binin üzerinde satış yapıyor. Bunlar harika veriler arkadaşlar. Neden? Çünkü bu bin altı yüz on dört gündür listingi var. Arkadaşlar video biraz uzun olmuş olabilir. Ancak Türkiye'de üretilen birçok ürünle ilgili böyle gerçekten çok ciddi videolar çekip artık Türkiye'deki üreticilerin Amazon'a taşınmasına elimizden gelen desteği sağlamaya hazırız. İsterseniz U R S Danışmanlık YouTube kanalının banner kısmındaki telefon numarasından direkt arayarak ya da önden WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlere ulaşmanın birçok şekli var. Instagram'dan takip edebilirsiniz vesaire. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hele ki bir bal üreticisi tanıdığınız varsa lütfen paylaşın. Görüşmek üzere. Hepinize işlerinizde gönülden başarılar dilerim.